Sevgili yükselen oğlaklar, Ekim ayını konuşacağız. Ekim 2023. Adeta ben hızlandırılmış bir müfredat programı gibi olacağını düşünüyorum. Çünkü bir güneş tutulması ve ay sonunda da bir ay tutulması var. Onlar tabii gündemleri ve enerjileri daha hızlandırılmış, böyle 6 ay etkili bir hale getiriyor. Bakalım sizler için neler görünür olacak. Çok yoğun bir terazi kombinasyonu var gökyüzünde. Güneş, Mars, Güney Ay düğümü, Merkür terazide ve orada 5 Ekim itibariyle daha çok hani meslek kariyerle alakalı düşüncelerinizde hani iki iş birden yapma enerjisi, belki daha görünür olmak, daha konuşkan olmak, toplum adına konuşma enerjileri devrede olabilir. Ama tabii orada çok sorgulamalarınız var. Özellikle Mars da Güney Ay düğümüyle kavuşuyor. Güneş de orada ve belki orada hani mesleğinizi, kariyerinizi, annelik temaları, belki statünüzü, evliliğinizi sorguluyorsunuz. Hani böyle bir döngü sizin için aslında 1,5 sene görünür olacak. 9 Ekim'de Venüs Başak Burcu'na geliyor. O zaman tabii ki biraz daha yurt dışı temaları sizin için görünür olacak. Artık hani üniversite teması, belki eğitim temaları, felsefeler. Şimdi Venüs Başak'ta hani çok çok rahat, çok çok güzel bir Venüs mü? Değil. Ama çok çalışkan, çok titiz, mükemmelleştiren, uzmanlaştıran, saflaştıran bir enerji. Burada zannediyorum hani yurt dışı temaları size daha açılıyor olabilir. Belki bir uzmanlık sınavlarınız ya da hani üniversitede daha bir uzmanlaşma ya da yabancı kişilerle aşk enerjisi, flört enerjisi devrede olabilir. Burada tabii Venüs size şanslar verecektir. O konuda şüpheniz olmasın. Ama orada tabii eleştiriye, hani takıntılara, mızmızlanmaya karşı da dikkatli olmakta fayda var. Hani çok da yıpratan, çok da huzursuz enerjilere karşı temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. 11 Ekim'de Plüton retrosu bitiyor olacak ve tabii ki siz birinci evinizde yükselen oğlaklar 2008'den itibaren Plüton'u misafir ediyorsunuz. Çok değiştiniz, çok dönüştünüz. Az kaldı, dayanın. 2024'te Plüton Kova'ya geçecek ve başka döngüler sizler için açılıyor olacak. Ama şimdi bilmeniz gereken artık bunlar son dokunuşlar. Artık ne kadar değiştiniz, dönüştünüz, küllerinizden yeniden doğdunuz. Daha karizmatik, belki daha ulaşılmaz, daha daha güçlü oldunuz aslında. Çok değiştiniz. Bunun artık sonlarına yaklaştık. Az kaldı, dayanın diyorum ben. Ve geldik <coughs> 12 Ekim'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçişi. Şimdi Mars Akrep Burcu'na geçince tabii ki orada daha sosyal olacaksınız. Artık belki o kariyerdeki savaşlar, mücadelelerden ziyade hani belki burası hem mesleğin getirileri, hem gelecekle alakalı beklentiler, umutlar. Burası iyi ruhlar evi aynı zamanda. Gelecekle alakalı yaptığımız planları da anlatıyor. Dolayısıyla böyle enerjiler devrede. Evet, Mars Akrep'te hani çok stratejik savaşan bir enerji, güçlü, konsantre bir enerji söz konusu. Dolayısıyla burada evet yüksek fiziksel enerji, yüksek dürtüler olacak ve etrafınızda hani böyle insanlar olabilir. Sosyal gruplarınızda böyle insanlar olabilir. Özellikle erkekler olabilir. Tabii orada hani mücadelelere, gruplar içindeki hani söz almanız gerekiyorsa ya da orada hani bir şeyler yapmanız gerekiyorsa agresyonlara, takıntılara dikkat edin. Hani affetmeyen kinci yapılara karşı da temkinli olun derim ben. Geldik 14 Ekim'deki terazideki güneş tutulmasına. Şimdi bu güneş tutulması etkili bir güneş tutulması sizin kariyer evinizde olacak. Güneş tutulmaları daima yeni aylardır. Yeni başlangıçlar mıdır? Evet, kesinlikle. Ama şimdi bu güneyli bir tutulma olduğu için, yani güney bendinde, güney ay düğümü tarafında olan bir tutulma olduğu için biraz ilerlemenin daha yavaş, daha yüklü olacağını düşünebiliriz. Bu şekilde aslında geçmiş alışkanlıklardan, belki hani bunlardan kurtulmak için daha fazla çaba sarf etmek, belki orada kariyer planlarınızı gözden geçirmek, evet belki yeni kariyer hedefleri, belki statü hedefleri, hani bütün bunları sorgulamak, yeni bir iş, yeni bir meslek, yeni bir statü, işte evlilik, ayrılık gibi ya da annelik temaları da çok görünür olabilir sizin için. Ama burada tabii ki bir yenilik olacak mı? Olacak. Ama bu terazideki stelyum ve güney ay düğümüyle kavuşan bir tutulma olduğu için belki burada ilişkilerde dersler ve toplumun önündeki imajınız, hani başarılı olma şekliniz, hani bu başarılı olurken statünüzü önemserken nelerden feragat ediyorsunuz? Hani huzur bozulmasın diye sizi yorucu ve çaresiz, sizi bağımlı kılan enerjiler içinde misiniz? Belki bu yenilikler size bunları gösteriyor olacak diye düşünüyorum. Ve orada tabii kendinize olan güveni tazelemek, daha evinize odaklı, daha kendi içsel alanınıza, belki köklerinize odaklı bir bakış Ve belki burada kendi sınırlarınızı çizmek, belki başkalarının sınırları ve kendi sınırlarınız ayrımlarını daha farklı olmak, güven teması, meslek kariyer teması, hepsi sizin için çok önemli olacak. Ve burada aslında hani alma verme dengelerini bulmak, toplum için ne yapıyorsunuz, görünür olmak için ne yapıyorsunuz, meslek kariyerle alakalı neler peşindesiniz, hep bunları sorguluyorsunuz. Ve belki oradaki yeni bir teklif, oradaki yenilik size aslında neyi isteyip neyi istemediğinizi de çok gösterecek. Belki diyeceksiniz ki ya ben belki hani işten ayrılıp evde oturup evde belki kendim için bir şeyler yapabilirim. Daha sağlıklı tepkiler verebilirim. Artık beni yıpratıyor bu toplumun önündeki görüntüler. Evet, başarılıyım belki ama çok kendimden veriyorum. Hani belki bu kadar kendimden vermeden de ben başarılı olabilirim. Daha spontan, daha dürüst, daha saf bir alan var bu dünyada gibi gibi böyle bir sürü bir sürü sorgulamalar içinde olacağınızı düşünüyorum açıkçası. 23 Ekim'de de Güneş Akrep'e geçince artık sosyal alanınıza gelen Güneş, zaten Mars da orada. Daha sosyal olmayı düşüneceksiniz. Artık hani şey yapmak, toplumun önünde olmak, kariyer hedefleri güzel ama hani bir de sosyal aktiviteler var, dernekler var, gruplar var. Belki orada daha vakit geçirmek isteyeceğinizi düşünüyorum. Ayı da 28 Ekim'deki Boğa burcundaki ay tutulmasıyla kapatıyor olacağız. Şimdi ay tutulmaları bir dolunay aynı zamanda biliyorsunuz ama daha hızlandırılmış, hani daha her şeyi katalizör görevi görüyor, hızlandırıyor olayları ve etkisi daha uzun sürüyor. Şimdi siz tabii bu ay tutulmasını aşk hayatınız ve sosyal gruplar arasında belki orada bazı sonuçlar, bazı hasatlar görünür olacak. Kararlar almanız gerekecek. Belki arkadaş çevreniz, belki aşk hayatınız, sosyal gruplar arasında, çocuklarınızın hayatıyla alakalı, gelecekle alakalı planlarınızı düşüneceksiniz. Tabii burada daima bir hasat, bir sonuç vardır, bir sonlanma da vardır aynı zamanda. Tamam mı devam mı diyeceksiniz belki bağlı olduğunuz gruplara, belki aşka, belki çocuk kararı alacaksınız, belki spor. Her neyse burada özellikle Mars'la Jüpiter'in bir karşıt açısı var. Aşırı güven, kibir ve mücadele ve manik takıntılara karşı dikkatli olun. Çünkü Jüpiter retrosu var. Zaten size aşkta Jüpiter ve Uranüs farklı enerjiler de veriyor. O konuda şanslarınız var. Ama bu sosyal çevrelerden, özellikle arkadaş çevresinden gelebilecek agresyonlara ve oradaki bu tutulmanın etkisiyle gergin enerjilere karşı temkinli olmakta fayda var. Sizin olan zaten sizindir. Bunu lütfen unutmayın. İlişkiler ve denge arayışları, alma verme dengeleri çok sorgulanacak bu tutulmalarla. Umarım keyifli bir Ekim ayı yaşarsınız. Sevgiler.